Selamünaleyküm abiler. E, Affan abimin yanına geldim.
Hoş geldin abi.
Eyvallah abi, hoş bulduk. Bunların hepsi hazır. Doğru mu abi?
Abi vereceklerin hepsi hazır abi. Gel kuşları gösterelim.
Gel abi. Gel şöyle kuşları bir gösterelim.
Sana şunu göstereyim.
Şimdi Affan abimiz anlatacak kuşları. Affan abi sana zahmet.
Bir tane şöyle mavi bir erkeğimiz var abi. Ayağında zaten bunda markam var. Dün uçtu bak, hatta yağ yaktı, altında ıslattı. Bunu da Murat abimiz zaten geldi, kendisini izledi. yirmi yirmi geçerli seferleri var. Kanadı sonunda baktığında beşi diziyor zaten.
Tamam.
Dediklerim yapmasa kuşumu iade etsinler abi. yüzde yüz de garantisi var, al uçurun.
Tamam. Bu şimdi kaç tane atlıyor?
Abi yirmi tane atlar gözü kapalı. En düşük metresi, en düşük hesap et metresi on iki metredir. Bunun anne babasından zaten iyi paralar verdim zaten.
En düşüğü.
Verdiğim şey sen biliyorsun abi. Markası ayağında durumun.
Evet, ayağında da markası mevcut.
Ne? Alıp uçursunlar. Hazır kuş abi. Çok kuş var, vaktim yetmiyor.
Tamam.
Dünya yaktı.
Hazır abiler. Tamam, bunu aldık.
Kupaya attığım krem vardı ya.
Evet abi.
Onun kardeşinin yavruları. Bir tanesi bu. Ayağında bunda markam var.
Tamam.
Bunu annelerini zaten biliyorsun kaybettim. Bir abimiz, abimizin eline geçti. Bu da kanadı bak, bu da beşi diziyor.
Beşli.
Ha, bu da hazır. Yüklenmelere başladı. İyi kuşlar. Ha, perda falan bunun çok iyi. Şu anda kuşları alıp uçuracaklar.
Tamam.
Her şey hazır şu anda kuş. Ah.
Bunda şey var mı? Kaç tane atlama?
Markam. Bunun an bak mesela kendi ataları anneleri yirminin üzerinde atladılar. Mesela ben bunun burada seferini gördüğüm on tane on beş tane arası ama daha yeni başladı kuş ama yapar yani, üzerine koyar. Daha beşte zaten kuş.
Anladım.
Kuyruklarını daha yeni dizdi. Bak şurada da birkaç tane daha kuyruğu var.
Hmm.
Ya kuş uçurdu. Kuş hazır.
on dört kuyruk.
Kuş alıp uçuracaklar sadece hazır.
Bu erkek.
Erkek.
Evet abiler, bu da erkek. Etti iki.
Bak e, yani hazır da çok kuş var. Vaktim yetmiyor. Bak dur abi.
Eyvallah. Kapattım abi.
O sana verdiğim kremin yumurta kardeşi bu da. O attım bu dişi. Bu da kendini bak kaçı getirmiş bak.
beş.
Ha, bu da bak beşte. Bu da kuş da hazır.
Tamam, bu ne yapıyor?
dört takla, beş takla yüklenmelere başladı. Aşağıda çöktü. Altıda zımba gibidir. Altıda dolusu dolu. Alıp uçuracaklar. Bu da hazır.
Metraj da bunun abi.
on beş metre. otuzlar otuzlar bu en e, içlerindeki en değerli olan şu anda en iyi zımba gibi olan mavi.
Mavi.
Ha, onun şeyi çok yüksek. Ama bunlar da ben daha bunu arkadaşa dedim, Murat'a da dedim bak bir kümesin dedim, hatırlıyor musun bunu Murat? Bunu dedim oturup izleyeceğiz dedim arkadaşıma da. Ya çok kuş var. Vaktim ya havada bak mesela şimdi bir tane var. E burada üç tane hazır var. E kış vakti geldi. Burada da üç tane hazır. Vakit yetmiyor artık.
Aynen.
Alıp arkadaşlar uçursunlar.
Şurada bir Murat var. Aran nasıl?
Murat abi aram fena değil ya. Bak dumanlım da var da o da hazır bak uçuyor. Bak Engin abi bu kuşu ben yavruluğunda burada uçtu. Bak sarı göz bir, evet sarı göz bir sabuni.
Sarı göz, evet.
Ekeliğine getirdim, bunu sana videoları zaten var. Bugün de yerden kalktı hareketlerini de gördüm. Kaç günde dört aydır uçmayan kuş bu. dört aydır uçmuyor. Kanatlarını falan tam da kuyruk tüyünde. Arkadaşlar kuş hazır. Kuş her şeyle hazır. Murat abi buraya da gelirsen bu kuş her şeyle hazır. Alıp uçuracaklar. Yüzde yüz de garantili bir kuş. Dişi.
Evet, eke.
Ayağında markamda var. Eke.
Bu eke. Yavru kuşu mu?
Eke yav, yavru ya. İki tane yavru büyüttü. Yavrularını getireceğim işte buraya. Babaları bakıyor şu anda. Yeme düşmek üzere yavruları. Kuyrukta kuş hazır. Ayağında markamda var. Dediğim gibi şunu ben bir uçursunlar. Kuyruklarına bu haliyle de uçar oynar. Kuyruklarına falan bir tamamlasın göreceksin abi kuşu. Çok değerli bir kuş ya. Onu sana videolarını attım sana.
Evet.
E, birkaç tane başını da gördüm burada.
Aynen. Aynen.
Kıvırması falan.
Yo güzel güzel.
Heh.
Kuş güzel abi. Etti dört abi.
Bak abi. Bak şundaki güzelliğe, kuştaki güzelliğe bak şimdi.
Oo güzel. Evet.
Bak abi şunda güzelliğe bak. Bıyıklı. O sabun ne bıyıklı. Takım yapabilirler sesler. Kuş hazır.
Bu erkek o dişi.
Bu, bu erkek. Ben bunu yavruluğunda sattım bu kuşu. Kuşu yavruluğunda sattım. Murat abi de bu kuşu biliyor. Bir metreye kadar burada gelip oynuyordu bu kuş. Kuş da kendisi aldı benden. Kuş ekti başkasına sahiplendirdi abi. Kuş kanatlarını makaslamışlardı kuşun. Şu iki teleyi daha böyle daha yeni geliyordu hayvanın. Kuş burada kanatlarını tamamladı, yüklenmelere başladı. Her şeyle hazır kuş. Sadece uçuracaklar. Bunda metraj inanılmaz. Uzun oynuyor. Ama dediğim gibi yani yavrunu gördük. Ekenin daha kuşun daha yeni bir kanatları geldi. Uçuyor burada.
Anladım.
Kuş hazır.
Ekeli şu an nasıl?
E, oyunu hayvan kuş hazır. Yani geldim on beş metre yirmi metre şeyi var kuşun. Problemi yok. Şunu da güzelliğe baksana zaten abi ya. Kuş her şeyde tamam. Alıp uçuracaklar erkek.
Erkek.
Sadece alıp uçuracaklar.
Tamam ver abi.
Murat o köpeği kovsana kuşları kaldıracak kanka. Bak şimdi Engin abi.
Oo.
Bunun kanat sesine aldanmasınlar kuşun. Her şeyle hazır. Metraj kuşta ne ararsan var. Bak son.
Kuşta kanat yok ki.
Heh bak şurada abi. Şunu al abi. Burada uçup oynayan kuş. Kuş her şeyle hazır. Bunun için zaten fazla yorum yapmayacağım. Alıp uçursunlar abi. Heh, kalsın orası önemli değil. Sadece alıp uçuracaklar. Kuş her şeyle hazır. Şunu beklesinler.
Evet Doğuş abi mor erkek.
Kuşumuz burada. Murat abi şuna da şey yap abi. Kuşumuz her şeyle hazır. Şu e, kanadını bekliyor. İsterse şu ya be, yok, ayağını yerden kesmesin.
Baş telini bekliyor abiler.
Şöyle bak kuşu kaybederler. Bu kadar söylüyorum. Gider. Ayağını kesti mi kuş fırlıyor gidiyor.
Allah Allah.
Tabii şuradan kanatlarını bağ...
Kaç saat uçuyor bu haliyle bu?
Bak bu, bu haliyle şöyle kırk beş dakika uçar.
Bırak abi.
Kanatlarını şey yapmamız lazım ama bantlamaları lazım şuradan.
Niye?
Ya kaybe.
Sana alışık değil mi bu?
Alışık mı? Kaldırayım mı?
Bırak abi. Bırak. Göster Murat abi kuşu. Canlı canlı abi. Bizde neyse o.
Çek onları Murat.
Abi baş teli normalde bu kuş uçmaz.
Baş çelekler uç, aynen uçmaz. Baş çeleklere bak kuşun yok.
Sırf görmeniz için kuşu kaldırdım. Ve havada da kuş var ha.
Havada kuş var. Bak baş çelekleri kuşun yok.
Evet. Şu an canı yanıyor. Abi kuşu göstersene.
Kuşu çek Murat abi, kuş çek, kuş çek Murat abi, kuş çek. Bak kuşları video açık değil ki.
Evet abiler, kuşlarımız e, altı tane aldık. Hepsi hazır.
Alttan hazır bak yine diyorum abi bak mor bak şu anda altında kuşun kuşlar var. Kuşun bak son teleğinde dediğim gibi bak abi kuşu kuş her şeyle hazır. Kanatlarını şuradan e, bağlasınlar. iki üç gün yerinde geçsin kuş zaten erkek, ondan sonra götüne dokunsunlar. Bak yine diyorum. Burası şimdi kuşun kendi yeri.
Aynen.
Kaldırdık, yük tepelendi, geldi altında kuşlar var, geldi kanatla ısıtmadan kuş geldiğinde. Alan kişi bak bunun alır götüne falan dokunursa kuş bak gider, onu söylüyorum. Kuşun metrajı da var. Kendileri yukarı tas kaybederler.
Eyvallah. Eyvallah.
Kuş hazır.
Eyvallah abi. Evet abiler, e, akşam bu hazır olan kuşlar yayına çıkacak. Bilginiz olsun. Evet, Allah'a emanet olun.
Dumanlı da var. Havada üç tane kuş var. Orada bir tane videosu çek de şey yapsınlar bari izlesinler.
Kendine bu gelir mi şimdi abi?
Çekil Murat abi.
Dur bakayım.
Çekil bir seferini görsünler çekil.
Şöyle gelsin de abi.
Gelsin.
Bir çekelim. Evet abiler. Ee, akşamleyin yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Dediğim gibi altı tane hazır kuş aldım. Hazır kuş isteyenler akşam yayında bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı cumalarınız olsun. Kendinize iyi bakın abiler. İşiniz gücünüz rast gelsin inşallah.